Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size şu ana kadar öğrendiğimiz bilgileri pekiştirebilmemiz için bir soru soracağım. Hemen sorumuzu getiriyorum. Soru: aşağıda bir çıktımız var. Yukarıda da bu çıktıyı veren bir programımız var arkadaşlar. Yalnız programda bazı eksiklikler var. Özellikle şu boşluktaki. Bu boşluğu aşağıdaki çıktıyı verecek şekilde doldurmanızı istiyorum. Biraz açıklayayım soruyu. Bir mesajımız var. Bir de mesajın içerisinde aranacak kelime 1 ve kelime 2 var arkadaşlar. Dikkat ederseniz mesaj.contains ile kelime 1 aratmışım. Mesaj.contains ile de kelime 2'yi aratmışım. İkisinde de sonuç true gelmiş. Yalnız dikkat ederseniz Ankara var ama büyük harfli, başkent de var ama küçük harfli. Bir de bu kelime 1'in içerisinde boşluklar var. Bu haliyle aratacak olursam yüksek ihtimal false değeri döndürecek. Yani burada ipucu olarak bu kelime 1 ve kelime 2'nin içindeki boşlukları atacaksınız. Bir de büyük küçük harf çevrimi yapacaksınız arkadaşlar. Şimdiden size kolay gelsin. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, sorunun cevabına videonun altındaki GitHub linkinden erişebilirsiniz.